Kara oğlanıma kavuşuyorum be. Ah be kara oğlanım, seni o kadar çok özledim ki yani Muleka'yı izledikten sonra Aboubakar benim gözümde bana Ronaldo gibi geliyor şu an. Gelsin de bir ligin anasını s- Tamam koyayım ya, biz James Rodriguez'lere bitiyoruz, bu kadar sevinmiyoruz oğlum, bir sakin. Bir serin gel. Bizde de işte Erden Timur bombaları patlamaya hazırlanıyor bile ama duydunuz mu beyler, Fenerbahçe Bruma'yı almış. Hem de kadro dışı olan Bruma'yı ya. Ulan adam sende kiralık. Kadro dışı bırakıyorsun, sonra gidip dört küsür milyona bonservis alıyorsun. Samet de dört küsür etti sana dokuz. Ulan bu Fener geri zekalının önüne giden ha. İyi yerleştirdiler bunu. Helen biz de Bruma'yı aldık valla. Ulan adamlar Icardi'leri alıyor, Di Maria'lar konuşuyor, James Rodriguez'ler, Aboubakar'lar bize gelince Bruma. Bruma bizde kadro dışı. Ama işte zorunlu satın alma opsiyonundan ötürü böyle. Yoksa almazdık, ne alacağız? Ulan ikisine dokuz verene kadar dokuza bir tane adam alsan. İşte sağ olsun başkanımızın huyu. <laughs> Allah beyler var abi, bir şey diyeyim size, bu gerizekalı hiçbir zaman akıllanmaz. Avrupa Ligi'nden aldığı paraları oralara gönderiyor işte.
İnterneti alacağız mı ki?
Transferde Trabzonspor gibi olacaksınız oğlum, nokta atışı çüp. Ben de Sörloth'a özlemedi değil tabi.
Tamam, ben çıkarım.
Bana ne oğlum ondan bundan ya.
Sadece internet olsun.
Kim alıyorsanız alın, benim gram umurumda değil, benim umurumda olan Aboubakar'ım heh çalıyor. Alo, geldi mi? Havalimanına mı geldi? İngiltere'ye gidiyor. Ne için? Manchester United'da yemek yiyecekmiş. Ha sokar Manchester.
O gün çok garip bir gündü. Kapıyı